Ee, ismim Nazlı Uncu. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde iki bin on dört yılında mezun oldum. Ee, şu anda uluslararası firmada teknik destek mühendisi olarak çalışıyorum. Odayla nasıl tanıştım? Şöyle, e, mezun olduktan sonra e, daha önce de odanın zaten yayınlarını takip ediyordum. Gelip e, mezun olduğum andan itibaren gelip üye oldum. E, ve daha sonraki süreçte de e, hep odanın yayınlarını, eğitimlerini takip ettim. Babam da benim makine mühendisi, aileden geliyor bizim meslek. E, oldum olası küçüklüğümden beri e, bu mesleği takip ediyordum. Çok güzel, çok detaylı, çok farklı alanlarda kendinizi geliştirmenizi sağlayan bir meslek olduğu için e, özellikle tercih ettim. Odaya kaydolduktan sonra kadın komisyonunda görev aldım. Hala da görevliyim ve e, yürütmede de bir süre görev almıştım daha önce. O da gerçekten katılan üyelerine eğitimler olsun, çeşitli bilgilendirmeler, bilgilendirmeler olsun mesleki anlamda her yönde gerçekten öğrenci üyelere de daha sonra mezun üyelere de ciddi anlamda bilgilendirmeler yapıyor. Bu bağlamda kendi mesleki gelişimim için de çok önemli olduğu için her zaman oda ile ilişki içinde oldum. Benim için özel şimdi diyebilirim şu anki başkanımız İbrahim Bey. Ben ilk mezun olup kaydolduğumda kendisi iş mühendis birimindeydi benim için özel olarak. Kendisi birebir iş bulmamda, hangi yönde, hangi sektörde kendi açımdan ilerlememde kendisi çok faydalı olmuştu. Bu açıdan o da gerçekten yeni mezunlara her anlamda destek oluyor. Kendi başkanımızın da geçmişini <laughs> bilmemden ötürü. Ee, sadece onun da değil, diğer çalışanlar da yeni mezunlara gerçek anlamda doğru e, sektör olsun, seçimler olsun destek oluyorlar. Şu anki süreçlerimizde biraz da dahil olmama, odada da yetkili olan Aydan Adanır'la KATÜ kahvaltı, Karadeniz Teknik Üniversitesi kahvaltı buluşmasında tanışmıştım. Daha sonraki süreçte de kendisi bana birçok konuda destek oldu. Benim için açıkçası bir dönüm noktası diyebilirim. Hem aynı üniversiteden olmam benim için de bir duygusal yakınlık olarak ayrı oldu. Aynı şekilde daha sonra Kadın Komisyonu olarak İzmir'de de kurultaya gitmiştik. Gerçekten kadınlar olarak da gayet eğlenceli e, teknik geziler olsun, seyahatler olsun. Çok güzel odada e, hatıralarım var diyebilirim. Eğer bir mühendis gerçek anlamda yeni mezun olduğunuzda tabii e, sektör anlamında da uygulama anlamında da her ne kadar teorik de olsa uygulamada e, çok efektif olmuyoruz. Odaya katılarak e, buradaki çalışan yetkili kişilerden hem kendi tecrübelerini geliştirmeleri için olsun hem de güncel olarak kendi mesleki gelişmelerini sağlaması için muhakkak odayla ilişkide olmalarını tavsiye ediyorum. E, Odamız şu anda teknolojik gelişmeleri, gelişmeleri birebir takip ediyor.
Ve kendi mesleklerinde her an bizim mesleğimiz zaten güncel gelişmeleri sürekli takip isteyen, kendini sürekli yenilemen gereken bir meslek olduğu için bir mühendisin gerçek anlamda e, teknik gelişmeleri kendi odasıyla takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu bağlamda da Makine Mühendisleri Odası olarak biz e, teknik anlamda tüm e, makinenin tüm sektörleri açısından kendimizi her şartta yeniliyoruz. Bence her e, öğrenci üyemiz de, yeni mezun üyemiz de odaya kaydolmalı. Mühendisin gücü, geleceğin gücü.